Özellikle saç boyama videolarım için diyorum ki uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte sarı saç dip boyama işlemi yapacağız. Daha öncesinde sizlere paylaşmış olduğum bir boyama işlemlerim vardı. Serüvenimiz vardı birlikte yapmış olduğumuz. Neydi bu serüven? Saç açıcısı kullanmadan SaçBoyası ile sarı saça ulaşma serüveni adı altında bir serüven yaşadık. Ve sonunda görmüş olduğunuz üzere sarı saça ulaşmıştık. Ve ben hala aynı sarı saçla devam ediyorum. Son sizlerle paylaşmış olduğum videodaki dip boyaması ile de ben işlemlerime devam ettim. Aynı dip boyayı uzun bir süredir yapıyorum. Fakat bu videoda sizlerle birlikte farklı bir boya deneyeceğiz. Her zamankinden farklı bir boya olacak. İlk defa deneyeceğim bu boyayı sizle birlikte denemek istedim. Gelen yorumlar doğrultusunda da zaten saçlarımı merak edenler oluyordu. Bu sebeple de sizlerle paylaşmaya karar verdim. Nedir bu boyamız? Şöyle sizlere gösteriyorum. LorealParis Excellence PureBlonde sıfır bir Ultra Açık Doğal Sarı boyasını kullanacağız ve bu boyanın yanında ben küçük bir dokunuş da yapacağım. Az sonra videonun içerisinde o dokunuşu da göreceksiniz. Bu boyayla saç diplerimi boyayacağım. Şöyle üzerindeki bilgileri sizlere hızlıca okumak istiyorum. Hyaluronik asit ile zenginleştirilmiş bir boya. Nedir bu hyaluronik asit? Vücutta doğal olarak bulunan ağırlığının bin katı kadar su tutma gücüne sahip molekül. Formül saça nasıl etki eder? Bir. Koruyucu krem boya saça nüfuz ederek nemlendirir. iki. Besleyici maske uzun süre kalıcı ışıltılı renkler için saç kütiküllerinde on kat daha fazla nemlendirme sağlar diyor. İçerisinde High Life renk açıcı SaçBoyası, pH dengeli boya sonrası bakım şampuanı ve parlaklık veren besleyici maske var bu boyanın. Şöyle hemen açıyorum ve içerisini gösteriyorum. Oksidanımız çıkıyor. yetmiş iki mililitrelik. Oksidanımızın tarağı çıkıyor. Fakat ben bunu kullanmayacağım. Kullanmak isteyenler için pratiklik sağlanmak adına kutuya konulmuş. Şöyle boyamız çıkıyor. sıfır bir Ultra Açık Doğal Sarı renginde. Ardından boya sonrası kullanabilmemiz için hazır şampuanı çıkıyor. Kendi şampuanı çıkan bir boya. Ve de şöyle şampuandan sonra kullanabilmemiz için de maskesi çıkıyor. Saç maskesi. Tenimizi korumak adına eldiven çıkıyor. Boyayı yaparken kullanmamız için. Kullanma kılavuzuyla kutumuzun içindekileri bakma işlemini tamamlıyoruz. Şimdi sizlerle birlikte boyayı hazırlayacağız. Fakat öncesinde ben sizlere şöyle bir ön bilgi vermek istiyorum. Daha önceki videolarımda da belirtmiş olduğum gibi ben boyamayı her zaman bir önceki boyamadan bir ay veya kırk beş gün geçtikten sonra yapıyorum. Bir ay ile kırk beş günlük süre içerisinde yapıyorum. Neden böyle yapıyorum? Çünkü saçlarımın sağlıklı şekilde yola devam etmesini istiyorum. Hem sarı saçlı olmak <laughs> istiyorum hem de saçlarımın sağlıklı şekilde olmasını istiyorum. Bu sebeple bir ay ve kırk beş günlük süre içerisinde Gereken süre zarfında saçlarımı boyuyorum. Saçlarıma sadece dip boyama yapıyorum. Fakat e, dip boyamanın yanında küçük dokunuşlar da yapıyorum. Yine videonun ilerleyen bölümlerinde sizlere bundan da bahsetmiş olacağım. Şimdi sizlerle birlikte boyayı hazırlayalım ve boyama işlemine geçelim. Bir sonraki işlemleri ilerleyen bölümde görelim. Boyayı hazırlamak için boya kabına ihtiyaç var. Boya kabının içerisine boyayı koyacağız. Şöyle boyayı açıyorum. Kilit noktasını çıkarıyorum. Daha sonra boya kapalı olduğu için şöyle kapağıyla boyayı açıyorum ve boyama kabına boyayı alıyorum. Bu boyada şu an sevdiğim özelliklerden bir tanesi tüpünden hemen koyulabiliyor olması oldu diyebilirim. Gayet akışkan ve kolay şekilde de tüpten boyama kabına alabiliyorsunuz. Hiç kalmayacak şekilde tüm boyayı boyama kabıma aktardım. Ardından size videoda bahsetmiştim. Küçük bir dokunuş yapacağım demiştim. Şimdi onu yapacağım. Neve Color'ın dokuz nokta sıfır bir gümüş boyasından bir parmak kadar koyacağım. Neden bu boyayı kullanacağım? Bir nevi igore etkisi sağlayacak bu boya. Ve saçınızda eğer ki turunculaşma oluyorsa külleşmesini sağlayacak. O sebeple bu boyadan kullanacağım. Boyayı açıyorum. Bu boya da kapalı. Onu da açalım. Ve bir parmak kadar boyanın içerisine alıyorum. Eğer ki çok fazla turuncularınız varsa daha fazla da kullanabilirsiniz. Fakat bir parmak yeterli oluyor diyebilirim. Ardından oksidanı koyacağım. Fakat öncesinde şu iki boyayı karıştıralım. Saç boyama fırçasıyla karıştırdım. Dilerseniz direkt olarak bu oksidan şişesinde de hazırlayabiliyorsunuz. Şöyle sizlere göstereyim. Boyayı tamamen saç boyasını, saç kremini, daha doğrusu saç boya kremini içerisinde döküyorsunuz. Karıştırdıktan sonra bu şekilde kapatıp saç boyama tarağı ile saç diplerinizden başlayıp saç boylarınıza doğru boyama yapabiliyorsunuz. Fakat ben saç fırçasıyla boyayacağım. Şöyle oksidanı da saç boyama kabına alıyorum. Saç boyası ve oksidanı homojen hale gelene kadar karıştırıyorum.
Diğer boyalara göre daha akışkan oldu diyebilirim. Diğer videolarımda kullanmış olduğum boyalara göre. Fakat yeterli miktarda oldu. Eğer ki saçlarınız daha yoğunsa, daha kalın telli ise iki kutuda kullanabilirsiniz. Ve eğer ki boyaları da kullanacaksınız, yine söylemiş olduğum gibi iki kutu boya da hazırlayabilirsiniz. Ben sadece diplere kullanacağım ve de saçlarım ince telli. Bu boya yeteceği için bir kutu boya kullanacağım. Saç boyamız hazır. Saç boyama işlemine geçebiliriz. Saç boyamızı hazırladık. Şimdi cildimizi korumak adına eldiveni de takıyoruz kutunun içerisinden çıkan. Ben sadece bir elimde kullanacağım. Diğer elime kullanamayacağım. Çünkü o elimde sadece fırçayı tutacağım ve hemen boyayı alıyorum. Boyayı bir defa daha karıştırıyorum. Ardından ben önlerinden başlayıp arkalarına doğru saç diplerine boyayı süreceğim. Fakat normalde arkadan enseden başlanıp öne doğru gelinir. Siz artık kendi tercihinize göre boyama işlemini yapabilirsiniz. Önlerden saç diplerine uygulayacağım. Arkalara doğru. Daha sonra bir on on beş dakika kadar bekleyeceğim ve aşağılara doğru şu yerlere kadar, yani daha önceki boyamada gelmiş olduğum yere kadar saçlarımı tarayacağım. Saçlarımı yirmi beş otuz dakikanın sonunda durulayıp kurulayıp karşınıza geleceğim. Şunu da belirtmek istiyorum. Eğer ki saçlarınızın tamamını boyayacaksınız, böyle bir işleme gerek yok. Hemen diplerden başlayıp uçlara doğru boyayabilirsiniz. Ve şimdi boyama işlemine başlayalım. Nasıl boyuyoruz? Şöyle sizlere gösteriyorum. Diplerden başlıyorum. Ve de şöyle fırçanın arkasıyla saçı ayırıyorum. Akışkan bir boya oldu. O sebeple akıyor diyebilirim. Bu şekilde ben bütün saçımı boyayacağım ve karşınıza geleceğim. Görmüş olduğunuz üzere saçlarımın diplerini boyadım. Hiçbir şekilde saçlarımın uçlarına getirmedim. Şimdi bir on dakika kadar bekleyeceğim. Ardından saçlarımı aşağı doğru şuralara gelecek kadar tarayacağım. Ve ardından saçlarımı durulayıp kurulayıp karşınıza geleceğim. Fakat yıkama işlemi anında bir şey daha uygulayacağım. Ne yapacağım? Tamamen saçlarımı buradaki boyayla karıştıracağım. Suyla ıslatıp ve bir beş dakika kadar da o şekilde bekleyeceğim. Öyle saçlarımı durulayacağım. Ardından kutunun içerisinden çıkan sizlere de göstermiş olduğum şampuanla yıkayacağım ve de maskeyle saçımı bir maske yapıp karşınıza geleceğim. Finalde görüşmek üzere.
Ve finalle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz üzere saç diplerimi birlikte boyadık ve bu şekilde oldu. Şöyle sizlere detaylı olarak gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar. Sizlere belirtmiş olduğum gibi yıkarken tüm saçlarıma da boyayı tamamen yedirdim. L'Oreal Excellence Pure Blonde boyasının içinden çıkan şampuanla saçlarımı yıkadım ve ardından maskeyi yaptım. Şu an saçlarım pamuk gibi oldu ve rengi de diğer boyamalarıma göre aslında daha fazla açıldı. Tam bir bütünlük sağlandı. Sizler de görüyorsunuzdur umarım. Işık yansıması size nasıl geliyor bilmiyorum fakat boyayı hazırlarken küçük bir dokunuş yaptık. Güzel bir etkisi oldu. Ne olduğunu merak edenler için videonun başına doğru gidip boyayı hazırlama aşamasında o dokunuşa ulaşabilirsiniz. Bence iyi ki de o dokunuşu yaptık. Daha iyi sonuç almaya da sebep oldu diyebilirim. Totalde yirmi beş otuz dakika kadar saçımda boyayı beklettim. Bir de beş dakika ıslakken beklettim. Ve sonuç böyle. Her zaman olduğu gibi, her videoda olduğu gibi sonucunu da kabul ettiğim için ben bu boyamadan da memnun kaldım. Fakat bu boyamadan gerçekten diğer boyalara göre daha fazla memnun kaldım. Bir sonraki video için güzel bir fikir oluşturdu bu boya bana. Çok güzel bir açma özelliği var. dört tona kadar diyordu. Neydi bu boyamız? Hemen şöyle gösteriyorum. LorealExcellencePureBlonde sıfır bir Ultra Açık Doğal Sarı boyası dört tona kadar açma özelliği var diyordu. Fakat bence saç diplerinde dört tonundan fazla açtı. Tabi bu saçtan saça, saç renginden saç rengine değişiklik gösterebilir. Fakat benim saç diplerimle saç uçlarımı tam olarak istediğim renge taşıdı diyebilirim. İçerisinde hyaluronik asit var. Saçların nemini koruması adına. O özelliği de sevdim açıkçası. Yani ben bu boyayı sevdim arkadaşlar. Ben bu boyayla yine yola devam edeceğim ve farklı bir fikrim de var. Takipte kalırsanız bir sonraki boyamada onu görebileceksiniz. Yine sizlere düzenli olarak saç boyaması videosu çekmeye devam edeceğim. Sizlerle yeni denemeler de yapabiliriz. Fikirleriniz varsa bana yorumlar bölümünden de iletebilirsiniz. Bu boyayı denemeni istiyoruz derseniz o boyayı da deneyebilirim. Umarım ki bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Takipte kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.